Sınıfına koyuyor. E, doğru söylüyorsun. Birlikte anılan e, şeyleri çok iyi kavramak lazım.
Aynen, aynen.
Ve bağlantı aynı yapıyor.
Evet, yani cinleşen insan veya müminleşen insan.
Müs- Müslümanlaşan insan. Başka yok.
Evet, bu konuda başka söz söylemek isteyen var mı arkadaşlar? Veya soru sormak isteyen? Peki.
Ben e, bir şey e, diyeceğim ama Tevfik abi.
Buyur.
Bu elli altıncı ayette ben cinleri ve insanları yalnızca bana kulluk etsinler diye yarattım ayetindeki burada bir vurgu var aslında. Yani e, cümle vurgusunda ben cinleri ve insanları yalnızca bana kulluk etsinler diye yarattım. Yani başka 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 tanrı, başka ilah e, e, aramasınlar diye. Burada galiba e, dört beş ayet önce çünkü birkaç tane birkaç ilaha birden Allah'tan başka ilahlar bulduklarını çünkü söylüyordu burada.
Evet. Evet. Evet.
Buradaki vurgu yani şöyle anlaşılıyor, çünkü şöyle anlaşılıyor konu.
Evet.
Sanki Allah bana kulluk etsinler diye yarattım gibi anlaşılıyor. Hayır, bunu demiyor Allah. Yalnızca bana kulluk etsinler diye yarattım. Burada bir vurgu var ve buradaki vurgu başka ilahlar edinmeyin vurgusu.
Ve aynı şekilde bunu mesela ben Müslümanlara, müttakilere, müminlere yalnızca bana kulluk etsinler diye yarattım demiyor.
İşte, işte buradaki
Çünkü niye? Onlar zaten kabul etmişler, kulluk ediyorlar. Buradaki hitap kulluk etmeyenlere söylüyor yani.
işte Allah'a ibadet ve kulluk etmeyen cin ve insan derken insanlardan ve cinlerden puta tapanlar, Rabbani yoldan sapan insanları kastederek anlatıyor. Onlar da ibadet ve kulluk için yaratılmış ama onlar sapıyorlar mesajı veriyor.
Ya burada
Ve onlarla cehennemi dolduracağım diyor işte.
demek ki cinler ve insanlar yalnızca Allah'a kulluk etmeyenler.
Bunu
Heh, aynen öyle.
şimdi şunu basitçe şöyle anlayabilir miyiz?
Bir de insanlarla cinlerin yaratılış gayesi.
Buyur.
Ee, ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk yapmaları için yarattım derken, hani ben bana kulluk yapmalarını istedim ama bunlar yoldan çıkanlar gibi.
Aynen öyle de diyebiliriz tabii ki.
Aynen.
Aynen. Allah razı olsun.
Başka bir maksatla yaratmadım, sadece bunun için yarattım.
Ali Rıza Hocam, ben de bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Vurgusunu da yapıyor Allah. Evet.
Buyur Hatice Hanım.
Şöyle Tevfik abi, bu ayetten insanlar ve cinler derken sanki e, insanlar da ayrı, cinler de ayrı gibi anlaşılıyor. Daha önce konuşmuştuk sanırım ama çok yanlış anlaşılmaya müsait bir ayet. E, cinler zaten Rabbani yoldan şaşmış olanlar. Peki insanlar hangi konumda? Cinler ve insanlar derken?
İşte onu az önce konuşmuştuk. Ee, orada Ali İmran, Ali İmran Suresi yirmi birinci ayette e, e, onu tekrar okuyalım isterseniz.
Ha, çünkü
Çünkü o, o ayet insan konumunu Müslümanla beraber andığı zaman, Rabbani yolda peygamberle beraber andığı zaman o Müslüman konumunu, Müslüman sıfatını taşıyan insanlar, insan kelimesini cinle beraber andığı zaman onu cin soyundan, cinle beraber Rabbani yoldan sapan insan olarak Kur'an tanımlamıştı. Yani insan,
Tamam Ali Rıza abi. Tamam.
yani insan hem Rabbani yola eğilimli hem de gayri Rabbani yola eğilimli bir varlıktır.
Evet.
İşte hangi yönde karar verirse karar verdiği yönde sıfatlaşarak isim alıyor. İster mümin yolunda karar verirse insan Müslümanla beraber ele alınıyor. Rab, e, cin yönün, cinlerle beraber alırsa kararını cinlerle beraber insana e, beraber anılıyor.
Hatice Hanım, mesela Hatice Hanım, Allah çocuklara sapık diyor mu? Onlar sapıttı diyor mu? Demiyor çocuklarla ilgili. Neden? Çocuk sapıtamaz veya doğru yola gelemez. Çocuğun sapıtabilmesi için veya doğru yola gelebilmesi için insan olması gerekir. Yani rüşt yaşına gelip insan olması gerekir. Bu insan cin oluyor. Bu insan mümin veya münafık oluyor. Dolayısıyla e, cinleşen insanlar, yani o insan aynı zamanda da cin sıfatını taşıyor. Bunları, bunlar kastediliyor yani burada.
İşte bak Kur'an'da şunu da e, yakalamak gerekiyor.
Tamam.
Beşer kelimesi peygamberle beraber anıldığı zaman e, Rabbani yolda yürüyen insan anlamında kullanmış. Beşer kelimesi kafirle beraber anıldığı zaman e, beşer kelimesini kafir olarak ele almış.
Aynen.
İnsan kelimesiyle beşer kelimesini tıpkısının aynısı olarak e, bulunmuş olduğu yerdeki konumuna göre sıfat alarak isim alıyor.
Evet.
Hocam insan insan kelimesi daha çok negatif anlamda, daha çok değil, genelde negatif anlamda kullanılmış. İnsanlar ve cinleri cehenneme atarım. Mesela şeyde Mer- Meryem suresinde e, susma orucu tutuyordu ya. Bir beşerle karşılaştığımda diyeceğim ki ben insanlarla konuşmama e, orucu tutuyorum. İşte konuşmayacağım, insanlarla konuşmayacağım. Oradaki beşer e, pozitif anlamda e, yani takva sahibi insanlar ama konuşmaması gereken insanlar. Yani henüz e, Rabbani yola ya da gayri Rabbani yola e, yönelme e, şeyi arada kalan kişiler gibi geliyor.
Orada şöyle olması lazım. Hani Meryem kavminden ayrılıp doğu tarafına çekilmişti. Kavmiyle kendi arasında bir perde çekmişti ifadesi kullanıyor ya.
Evet.
E o kavmi Rabbani yoldan sapan beşer insanlar.
Evet.
İşte o insanlar sürekli Meryem'e zulüm, işkence yaptılar. O peygamber gelinceye kadar sus, o peygamber onlara cevabını versin mesajı getiriyor. Susma orucunu bu anlamda kullanmış. Yani oradaki beşer sapma anlamındaki olan beşer.
İsmail,
Takva sahibi değil. Bak mesela ben de
İsmail bir şey söyleyecek herhalde.
Ama ama hocam e, beşerle konuşuyor. Konuşmaması gerekiyor. Rabbinin emri susma orucunun maksadı insanlarla konuşmaması. Beşerle konuşmaması değil. Çünkü beşere söyle şey beşerle karşılaştığında insanlarla konuşmayacağını söylüyor. Eğer beşer ayrı şey aynı insan e, insan aynı insansa zaten bu oruç bozulmuş oluyor.
bak orada şunu <clears throat> yakalamak lazım. Hani ruhumuzu gönderdik, o da düzgün bir beşer kılığında görüldü dediği zaman buradaki beşeri Nebi ve Resul anlamında olan bir beşer olarak tanımlamış. Ama e, o e, ben hiç e, bir beşer görecek olursan e, kesinlikle e, sus, susma orucu derken de onlarla konuşmaya gerek yok. Onlar şimdiye kadar dinlemedi, gene dinlemez. Boş kafanı yorma, ağzını yorma. E, o İsa peygamber olacak. O peygamber onlara anlatacak. O senin söylediklerini tasdik edip doğrulayacak, onlara e, ayet olarak o, o, o anlamda kullanıyor. Beşeri orada bir peygamber anlamında, bir de sapan insanlar anlamında kullanmış. O surenin o bölümünde.
Ya beşer tür olarak
Evet, bir
Ha.
söyleniyor hocam burada tür.
Yani Rabbani yoldan,
bir beşer var.
bak mesela şöyle diyor ayette. Ben de sizin gibi bir beşerim diyor Allah'ın Resulü. Burada beşeri peygamber anlamında kullanmış. Kafirler dediler ki o da bizim gibi bir beşer. Burada kafir, kafir kelimesi beşer anlamında kullanılmış. Yani iki anlamda kullanılıyor.
İnsan türünün adı hocam beşer. İnsan türünün.
Ha.
Hocam bunu anladık da e, Meryem suresinde bir beşerle karşılaştığında onlara de ki insanla konuşmayacağım de.
Evet.
Hayır, orada insan geçmiyor.
Bir beşer
Süleyman,
Yok yok öyle değil Süleyman hocam.
değil.
Süleyman Hocam, orada insan geçmiyor. Orada diyor ki Artık ye iç gözün aydın olsun.
Geçiyor hocam, geçiyor.
Eğer herhangi bir beşer görecek olursan de ki ben Rahman olan Allah'a oruç adadım bugün hiç kimseyle diyor. O kimse dediği onu
Kimse dediği insan, bakın o Arapçasına bakın, in, in, insan,
ha tamam insi ya.
Yok, insan olsun.
Bugün hiçbir insanla konuşmayacağım.
İşte bur- buradaki buradaki sapan
Evet doğru doğru.
insan, insan.
sapan insanlarla, sapan beşerlerle konuşmayacağım mesajı veriyor.
Ha, ben de onu diyorum yani takvalı birisiyle veya e, ne diyelim ona, Rabbani yoldaki birisiyle karşılaştığında de ki sapmış insanlarla konuşmayacağım. Onunla İsa konuşacak herhalde. O anlam çıkıyor.
Yani ben sapan insanlarla size anlattım anlattım e, fakat sizin kulağınıza girmedi. Benim oğlum e, İsa o peygamber oldu. O size mesajını verecek, anlatıyor. Olay bu.
Peki buradan Süleyman Hocam buradan şu soru da sorulabilir. Sen iyi oldu bunu söylediğin. Bak bu ayette Meryem yirmi altıda hem insan geçiyor hem beşer geçiyor. Peki bunlar ayrı ayrı varlıklar mı?
Ha, onu demek, onu demek istiyorum, evet. Nasıl hocam?
Yani bak burada hem beşer geçiyor hem insan geçiyor.
Aynı varlık.
İnsanla beşer ayrı ayrı varlıklar mı? Değil.
Hayır, e, biri, biri, biri iyi, biri pozitif, biri negatif anlamda. Yani biri e,
Hayır. Ne olursa olsun. Ne olursa hani insanla cin ayrı ayrı diyorlar ya aynı yerde geçiyor diye. İster pozitif olsun ister negatif olsun.
ha, şimdi Meryem'le, tamam, Meryem'le bir beşeri yan yana koyduğunuzda asla bir beşeri kafir olarak kabul edemezsiniz. E, onu takvalı birisi olarak kabul etmeniz lazım. İnsanla konuşmayacağı o negatif anlamda müşrik, kafir olarak anlam yükleyebilirsiniz. Bu doğru bir yaklaşım olur diye düşünüyorum.
Evet. Yani
Neyse onu
Aynen
burada insan.
onu gene onu onu gene geniş konu
İsa ve Resulü gibi, Cibril ve Melek Cibril gibi.
Evet. Belki bunu tekrar bir incelememiz lazım.
tekrar inceleriz e, Süleyman'ım.
Doğru söylüyorsun Süleyman Hocam. Buna özel olarak bir daha bakalım o ayete. Ben onlardan bir rızık istemiyorum ve onların beni doyurup beslemelerini de istemiyorum.
Yani bana Allah rızkımı Allah veriyor. Beni öldüren, dirilten, ölümümü, hayatımı, namazımı, ibadetlerimi belirten Allah, belirleyen Allah. Ben Allah'a kul oluyorum. Rızkımı da Allah'tan istiyorum mesajı veriyor.
Hiç şüphesiz rızık veren o, metin kuvvet sahibi olan Allah'tır.
Yani size de rızkı veren, sizin taptığınız o putlara da rızkını veren Allah, e, kuvvet sahibi ve metin sahibi olan o Allah'tır ifadesi kullanıyor.
Evet. Yani bir nevi hocam bu iki ayette Allah Resulü diyor ki nankörlük etmeyin. Yani sizin kabul, bu reddettiğiniz bu ayetlerin sahibi size rızkı o veriyor. Ayağınızın altındaki toprağı o yaratmış. Üzerinizdeki güneşi, kalbindeki kanı o pompalıyor diyor.
Ne varsa
Ama siz buna rağmen onun ayetlerini yalanlıyorsunuz. Onu otorite olarak almıyorsunuz. Niye otorite olarak alıyorsunuz?
Önderlerini, atalarını, bilmem neleri fark etmiyor yani. Paranı, sevgini, efendim çok sevdiğin evlatlarını, bunları birinci plana çıkartıyorsunuz diyor. Yani nankörlük eden bir insanın profilini ortaya çıkartıyor.
Evet.
Artık gerçekten zulmedenler için geçmişteki arkadaşlarının günahlarına benzer bir günah vardır. Şu halde acele etmesinler.
Yani bütün Rabbani yoldan sapan insanlar peygamberlerini yalanladılar. Onlar nasıl bir günaha gark oldularsa bundan sonraki gelecek insanların da onlara benzer günahları vardır. Şu halde acele etmesinler. Onlar ne diyordu? Azap varsa getir de bize göster diyorlardı. Allah da onlara acele etmesinler, onun vakti saati var. Geldi mi size göz bile açtırmaz ifadesiyle bunu anlatıyordu.
Eyvallah. Ya İsmail el kaldırmıştı. Zannedersem o, onu kaçırdık. İsmail buyur. Kusura bakma.
<laughs> Abi yok, sorun yok. Ee, zaten sağ olsun Süleyman Hocam falan da girdi konuya. Ya bilmiyorum, başka bir zaman aslında gene tartışılabilir yani kafasında oturmayan varsa bu beşer, insan, cin,
Yok, bir ayeti daha da okuyalım. Zaten o çok sürmez.
bitti.
beş on dakikada onu, onu konuşalım isterseniz.
Olur olur, bitirelim, sonra icabında gene tartışırız abi. O, ben orada iki tane ayet vardı işte, ben e, insanları ve cinleri bana iman etsinler diye yarattım.
Tamam.
Bir de e, insanları ve cinleri cehenneme dolduracağım sözü hak oldu ayetlerini birleştirip bir şey söyleyecektim. Biraz sonra söyleyeyim olmazsa.
Evet. Evet.
Tamam.
Şimdi bu elli dokuzuncu ayette burada diyor ki artık gerçekten zulmedenler için geçmişteki arkadaşlarının günahlarına benzer bir günah vardır. Yani aynı ceza, aynı suçu işliyorlar, aynı cezayla cezalandırılacaklar. Kim bunlar? Zulmedenler. O zaman burada Kur'an kime zulmedenler diyor, onu iyi bilmemiz lazım. Yani zulüm sadece bir kişinin malını parasını almak değil, aynı zamanda bir kişiyi, bir toplumu hidayet yolundan saptırmak veya alıkoymak, o da bir zulümdür. Yani milyonlarca gence, nesile daha ilkokuldan itibaren bir kişi olmasaydı olmayacaktın demek, onları puta tapmaya alıştırmak veyahut da işte e, batıda olduğu gibi e, evren bize onları vermiş, bunları vermiş, biz sadece gördüklerimize inanırız, işte var olanı görmediklerimize inanmayız, İnanmak demek bilmemek demektir gibi o gençleri, o çocukları e, vahyin mesajına karşı duyarlı olmaktan soğutmak ve onları türlü günahlara alışkanlık haline gelecek şekilde yetiştirmek, bu da bir zulümdür.
Onun için bu zulmedenler kavramı e, çok geniş bir kavram. Onu da belki özel bir ders olarak zulmedenlerin Kur'an'da nasıl geçtiğini, kimler olduğunu işlememiz gerekiyor.
Ana tema, ana tema olarak şunu söylüyor.
altmış.
Allah'ın koyduğu bir değeri, değerinin üzerinde veya değerinin altında bir yere taşımak zulümdür. Bu genişletilmiş bir yelpaze olarak açıyor Kur'an bunu.
Evet. altmış. Kendilerine vaat edilen o azap günlerinden dolayı vay o inkar edenlere.
Yani burada güle oynaşa o azap zulümleri işliyorlar, inkar ediyorlar, gelen peygamberleri dövüyorlar, öldürüyorlar, sürüyorlar ama bunların ahiret aleminde vay onların haline. Onlar buna nasıl dayanacak? Bunu anlatıyor.
Evet. Arkadaşlar, Zariyat suresini hayırlısıyla bitirdik. Ee, buyur.
Hocam ben bir şey diyeceğim. Şimdi e, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Bazı yerlerde böyle bir e, tıkanıyoruz. Yani e, sağ olsun e, Ali Rıza Hocam e, anlatmaya çalışıyor ama biz e, biraz herhalde e, kıtız. Böyle anlamakta zorlanıyoruz. Çok özür diliyorum.
Estağfurullah.
Şimdi e, şu a, herkesin iyi anlaması için şöyle bir e, tablo oluşturdum ama bilmiyorum uyar mı size? Şimdi mesela cin nedir? Cin insanla e, konuşulu, e, söz edilince ne anlama geliyor? Beşer nedir? Beşer artı insan bir araya gelince, beşer ve insan bir arada konuşulunca ne anlama geliyor? İşte beşer e, artı peygamber e, bir arada konuşulunca ne anlama geliyor? Bunları biz net e, kafamızda e, tam anlayabilirsek o zaman e, konuşulanları daha iyi anlarız diye düşünüyorum.
Şöyle diyelim. Nasıl insan yaratılışta Rabbim Allah'tır demişti ve bu sözü ergenlik yaşına kadar devam ettiriyor. O döneme kadar tek seçenekli bir varlıktı. Ergenlik yaşına geldi mi insan hem Rabbani yola eğilimli hem de gayri Rabbani yola eğilimli iki teklif sunucu melekle karşı karşıya kalıyor. Birisi bunun iblis, birisi de takva. İşte takva yolunu tercih edenlere Kur'an e, genel başlık altında cin diyor.
Takva yolunu tercih eden insanlara da genel başlık altında Müslüman diyor. İşte insan e, e, hem takva yönüne hem de e, iblis yönüne eğilimli nötr bir varlıktır dedik. İşte insan gösterdiği çabaya, gittiği yola, karar verdiği yönde, gösterdiği performansa göre sıfat alarak isimler alıyor. İşte beşer kelimesi de, e, efendim e, kafir kelimesi de, cin kelimesi de, şeytan kelimesi de, ümmi kelimesi de, e, Hristiyan kelimesi de, Yahudi kelimesi de hep insanların e, sıfat alma ifadesi. Bu da nerede konumlandırılmışsa konumlandırıldığı yerde o e, konu içinde onun hangi hükme girdiği anlatılıyor Kur'an'da. Bak az önce ayet verdik. E, ben insanlar ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Yine e, En'am suresi yüz otuzuncu ayette çok ayetlerde cehennemi insanlar ve cinlerle dolduracağız diyor. Bir taraftan da insan ne demiştik? Hem Rabbani yola eğilimli hem de gayri Rabbani yola. Sık sık Kur'an bunları da hangi yönde olduğunu belirlemek için kullanmış. Mesela Hac suresinin yetmiş beşinci ayetinde Allah insanlardan da Resullerden, e, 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 meleklerden de Resuller seçer. Burada zaten melek iradesiz varlıklar. E, insanlardan Resuller seçti mi onu Müslüman ve Rabbani yolda olan insan anlamında anlamak gerekiyor. İşte yine Ali İmran suresini yirmi birinci ayette de dediği gibi, bak bunlar çok önemli. Allah'ın ayetlerini inkar edenler, bunlar cinler. Ve haksız yere peygamberleri öldürenler, bunlar cinler. İnsanların arasında e, ya bir şey gönderiyorlar, tam ayeti üzerini kapatıyor. Bir saniye. İnsaf ve adaleti emredenleri e, ezip yok edenler var ya, işte onları acıklı bir azap çekecek. Hep bunlar adaleti emredenler Müslüman, adaleti emretmeyen, zulmeden, Rabbani yoldan sapan insanlarda, sapan insanlarda hep cin anlamında kullanmış. Olay bu. İki e, yöne ayırıyor Kur'an. Müslümanlar, cinler. Cinleri de ikiye ayırıyor. Birisi e, ehli kitap olanlar genel başlık altında, birisi de müşrik olanlar. Bunlar e, ateistler, deistler, efendim ümmiler, bilmeyenler, cahiller, kafirler e, ifadeleriyle bunları anlatıyor. Olay bu benim anladığım. Burada anlamadığınız yer varsa yine sorabilirsiniz.
Evet. Dileyen cinleşmiş insan olsun, dileyen Müslümanlaşmış insan olsun.
Heh.
Yani cinleşmiş insan olursa Güle güle. Müslümanlaşmış insan olursan melekler sana selam diyecekler. Buyur gir Allah'ın vaat ettiği cennete.
Ben şöyle anlıyorum.
Yani do-
Rab, çok özür dilerim. Buyurun.
buyur buyur buyur.
Ee, Rabbim Allah'tır diye her insan doğuyor.
Heh.
Ee, çocukluk dönemi melek. Ergenlik çağına geldiğinde iblis ve takva yükleniyor. Her iki yöne meyilli nötr bir varlık, buna insan.
İnsan.
İnsandan sonra Allah'ın yoluna gidene Müslüman, iblisin yoluna gidene cin.
Cin deniyor. O.
Müslüman ve cin her an değişkenlik gösterebilir. Ee, iki yöne de gene şey yapabilecek e, şeyde kapasitede. Ne zaman ki mümin oldu, ne zaman ki Müslüman Allah'ın yolunda giden mümin oldu, tek seçenekli bir varlık oldu.
Süleyman Hocam. Ha.
Artık o Allah'ın yolundan geri dönüşü yok.
Yok.
Cin ne zaman ki şeytan oldu, kalbi mühürlendi, artık iblisin yolundan geri dönüşü olmayan bir varlık oldu.
Aynen.
Çok güzel. Allah razı olsun.
Aynen böyle.
Olay bu işte.
Cinle şeytan arasındaki tek fark o.
Anlamak lazım. Ondan sonra detaylandırmak lazım. Müslüman, iblis, şey, Müslüman, mümin, veli, sıddık falan gidiyor. Buradan da cin, şeytan, puta tapıcı bilmem ne falan bir sürü ana başlıkları bilirsek şimdilik yeter.
Ya yani
Varlıklar arasındaki türüne de beşer diyoruz değil mi hocam?
zaten beşer kelimesini insan kelimesiyle eşdeğer anlamda kullanmış.
Ha beşer.
Yani tab- tabii ki orada beşeri ayrı bir konuma yerleştirmiş.
Varlıklar içindeki türü, türü olarak insan oluyor.
İnsan hem e, Rabbani yola eğilimli hem de gayri Rabbani yola eğilimli. İnsandan beşer türüyor ama beşerden insan türemiyor. Aradaki fark bu.
Yani yani insan olmak lazım kelimesi çok tehlikeli bir kelimedir.
Ha. Şöyle söyleyelim.
Tehlikeli.
Bu bize öğretilen en büyük yanlışlardan birisidir.
İnsan şöyle söyleyelim, insan olmadan beşer olamıyorsun.
Heh, beşer olunmuyor.
Yani insan bir adım önde geliyor. Ondan sonra yani karar verdiğin yönde ya mümin beşer ya kafir beşer oluyorsun.
İşte kocaman adama insan ol denmez yani. Kocaman adam yani. Genç adama dersin insan ol evladım dersin. O ayrı meseledir. Yaşlı adama, kırk yaşına gelmiş adama insan ol denilmez. Adam ol denilir ama insan ol denilmemesi lazım. Çünkü
Ama Tatlı Ses'te türküsünde soruyor ya, ben insan değil miyim? Ben kulun değil miyim? Ee, beni niye yarattın? Madem eziyet verecektin. <laughs> O bile soruyor yani.
Yani bütün müsbet veya menfi yönde ibadet ve kullukla sorumlu olan insanlar hep ya Rabbani yolda sıfat alarak isim almışlar ya da gayri Rabbani yolda sıfat alarak isim almışlar. Oradaki konu içinde onların hangi konumda olduğunu ya cinler kategorisindendir ya da Müslümanlar kategorisindendir. Başka insan tipi yok. Bir vücutta iki kalp bulunmaz diyor Allah. Ya iman girerse küfür çıkar, küfür girerse iman çıkar.
Bir de şunu belki tekrar hatırlamamız gerekiyor. Biz bu kavramları sürekli Kur'an'ın kullandığı şekilde kullana kullana bizim zihnimizde var olan o ön yargı, eski alışkanlık o şekilde belki çıkıp gidecek. Böyle bir, bir defa görüp keşfetmekle benim zihnimdeki o eski alışkanlık bir anda silinmiyor yani.
Aynen hocam. Kesinlikle o öyle olması lazım. Aksi halde e, silinip gidiyor.
Bak mesela şu anda bütün profesörler Kur'an üzerinde çalışmış, tabi çalıştıysa, çalışmış olanlar hep cinleri dumansız ateşten yaratılmış varlık olarak görüyorlar. Yani şu cini şu Kur'an'ın anlattığı şekilde anlatan bir tane insan yok. Öyle derken sen mi biliyorsun e, mesajı olmasın da, yani yok.
Ee, eğer insan olarak ölürsek güme gittik.
Evet.
İnsan olarak ölmeyin. İnsan olarak ölmeyin.
Ölemezsin zaten. İnsan, insan olduktan sonra ya mümin olursun ya kafir olursun.
Ya, ya kafir, başka yok.
Ortada öleme, ortada ölürsen <laughs> nereye gideceksin?
Yok.
Ya cennet, cennete ne cehenneme. O
Bı-
O, o insan o,
zaman niyazi olursun. Öyle bir şey yok.
bırakma.
o insan olanlara şu ayet var işte, e, iman ettim demekle cennete gidebileceğini mi sandın veya verdiğin sözleri tutmadan gidebileceğini mi sandın ayeti tam onlara.
Bir de bir de şunu diyor. Bir vücutta iki kalp bulunmaz diyor. Yani bir kişi ya inanır ya inanmaz. Bir kişi hem inanıp hem inanmamazlık yapamaz diyor Allah. Ve bunları da e, sürekli zamanı zemini geldikçe sınamaya, denemeye tabi tutuyor. Safları netleştireceğiz diyor Allah. Ya inananlar bilerek inansın, inkar edenler de bilerek inkar etsin ki ahiret aleminde itiraz etmesinler. Biz bunu bilerek buraya geldik desinler diyor.
Evet. Yarın inşallah saat onda e, ilk canlı dersimiz olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz. Gruplardan da açıklarız. Artık orada buluşmak dileğiyle hepinize hayırlı geceler. Ali Rıza Hocam senden yarın tekrar bir daha bir deneme yapalım. Bir de Süleyman Hocam dedi ki şu konuyu da
Yap yapalım hocam.
Hayırlı geceler.
dedi Kur'an, hani konumuz Kur'an nasıl anlaşılır olacak ya, Kur'an hitap mı kitap mı konusunu da bir e, konuşun dedi. Onu da yarın bir e, konuşalım dersten önce senden.
Evet.
Öğlen namazından sonra ararım ben seni.
Konuşalım. Tamam hocam.
Kur'an hitap mı kitap mı? Peki. Peki cümleten Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı geceler.
Aleykümselam. Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler.
Selamünaleyküm.
Hayırlı geceler.
Burada bir video sohbetini daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.